Daha geldi, kapıdan giriyor. Aa!
Aa, telefon çalıyor. Alo?
Alo kızım, Çin'de yeni bir virüs çıktı. Dikkat edin.
Tamam hala, hemen o iş bende.
Bir şey olursa uydudan ara beni.
Tamam. Gelsin bakalım virüsler.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Plants Zombi oynamayanız yoktur. Bunu normal oyununda oynadık ama şimdi onun korku oyununu oynayacağız.
Roblox'un
Ha! Eve yaklaşıyor.
zombi.
Biz eve kaçtık. Allah! İşte şimdi işler karışmak üzere.
Zombi gel geliyor.
Evet zombi. Evet şimdi ne yapacağız? Need to find bütün diyor. Bütün parçaları ihtiyacım var. Zombi birleşi. Aa bak.
Zombi.
Eve yanaşıyor. Bunun karşısına bir şeyler koymamız lazım.
Evet. Ev haritası ama üç boyutlu.
Burası açılıyor mu?
Hmm.
O zombi var burada.
Sifonu çekti.
Sifonun üstü.
Baba bak çiçek var şurada.
<laughs> Arkadaşlar. Bir daha çek. Nerede çiçek var hani?
Bak yukarıda yukarıda.
Aa. Yukarıda çiçek var.
Çiçek mi besleyeceğiz?
Çiçek mi besleyeceğiz? Bilmiyorum ki, bakayım.
Evet sulayacağız.
Kamera!
Bir dakika bir dakika.
Televizyonun orada kamera vardı.
Aa, aa, tamam.
Çiçek.
Şimdi oldu. Ver bakayım.
Baba sen hiç oynadın mı oyunun? Gerçeğinde küçükken.
Bu oyunu oynadım da. Sula bak.
E'ye basıyor.
Oğlum.
İkisine bas.
Demek ki daha ihtiyacı yok gibi. Tamam.
Mouse ikisine bas.
Önce aşağıda, aşağıdaki adamları yapacağız.
Demek ki daha ihtiyacı yok bunun. Şimdi aşağı inelim.
Aa bir şey atıldı.
Oo!
<gasps> O ne öyle?
Arkadaşlar küçük bir yer değişikliği yaptık. Evet bize ne attı bu? Arkadaş bunu içeri attıysa bu içeride bir yerde mi?
Baba ne yapacağız söyleyeyim mi? Tüf tüf atacağız.
Eve yanaşmış.
Baba tüf tüf atacağız.
Eve yanaşmış.
Aa.
Çiçekler. Aa! Aa ne? Sana diyor bir şey yolladım diyor.
Güvende değilsin.
Güven. Aynen. Kutuyu açsana.
Açılmıyor ya.
Tamam. Burada aa.
Aa.
Diyor ki üçünü diyor birleştir arka arkaya.
Aynı yere getiriyor.
Üçünü de aynı yere getir diyor. Bak bu ceviz. Bu adam. Ee, neyi getirelim?
Onu yap. Bir daha onu yap. Tamam oldu.
Oo bu güzel oldu şimdi. Tamam bunu getir.
Onu yap. Onu bir daha.
Tamam.
Oldu.
Ee, ondan sonra çiçek.
Çiçek.
Çok iyi.
Oldu.
Ne geldi? Oo!
Güneş topu.
Adamı vereceğim.
I can buy pile. Bunu diyor sat diyor. Nerede satacağız? Çıkayım bir dışarı, bir yere satacağız. Satacaksak adam adam olacak burada.
Adam
Evet. Bak.
şurada adam vardı.
Bakayım. Aynen. Hey moruk ne haber? Al bakayım şunu. G'ye basalım. Şunu al.
E al.
Alsana. E, niye? Tamam.
Sen alın. Al bunu. Şimdi bak.
Alalım bunu. Aynen ben dur dur dur. Şaka yapıyor ya.
Bu ne?
Kayboldu.
Yok artık. Nereye gitti o?
Nerede?
Vallahi bunlar evin içinde geziyor.
Baba bak bilgisayar kameraya koyacağız.
Heh. Woohoo! Bak. Çiçekler, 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 çiçekler.
Engelliyoruz.
Çiçekler, çiçekler.
Engelliyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çiçeğe sulayacağız.
Çok güzel. Bunu da sula. Arkadaşlar bunları büyütüyoruz, ona saldıracağız şimdi. Tamam, bunu buraya koy şimdi bakayım.
Koy şimdi.
Çok güzel.
Tamam. Niye geldi?
Bir daha attı. O neydi ya? Çiçeğin durumu ne? Çiçek kapışıyor arkadaşlar.
Evet kapışıyor.
Başka evde bulunabilebilecek.
Dışarıya çıkalım.
Televizyon.
Aa!
Kamera.
Gider git. Orada bir şey var.
O bizim koyduğumuz çiçek ya. O neydi ya?
Tamam tamam baba hadi işi yap biraz. Bak şu.
Neresi ya? Bunları yaptık. Bu topu aldık.
İş yap iş. Baba bak çok geç kalıyorsun. Burası değil.
Şu sifonu çekelim. Bu bir şeyler yapıyor burada.
Bak o, o kapıdan git işte, arkandaki kapı.
Bu kapıdan mı?
Şurada. Evet. Bak bir şey var.
Ya hayır ya.
Bodrum katına in.
Gideyim mi?
Evet.
Yavuz Selim.
İn.
Gideyim mi?
Evet.
Düzgün bir git gelsin.
Git.
Git.
Git diyor Yavuz Selim. Yapma. İneyim mi?
İn. Red ışık vermişler.
Sina bu ne oğlum böyle ya?
İş yapacağız işte.
İş mi?
Evet.
Vay.
Abi bu kalkalım.
Ha!
İşte şu, şu an oldu.
Oyuncak sadece ya.
Evet ya.
Sadece bir oyuncak. Çiçekler ölüyor.
Çiçek.
Çiçekler ölüyor.
Ölürse oynayamayız.
Çiçekler ölürse oyunu kaybeder. Çiçekler, çiçekler.
Ey ölüyor.
Çiçek.
Koş.
Ölüyor. Ha bir şey yaptı. Öldü. Hayır. Ha bunu alacaktık çiçekleri sulayıp. Dur bakayım bir dakika.
Tohum ekeceğiz.
Ekemiyoruz. Öldü çünkü bunlar.
Çıkartmamız gerek.
Neyse ya, aşağı inelim bakalım. Bodrum katında ne yapabiliriz? Bodrum katında bir şeyler yapmak istiyorum. Ah!
Ah.
Ne oluyor ya? O nereden çıktı? Evin içinde var ya, kesin bir şey var.
Bu
Tamam, seni biliyoruz canım. Allah, oynayacağız.
eyvah.
Skor kaç?
elli.
Kaç saniyemiz var?
Saniye yok. üçte üç yapacağız.
Skor elli skor yapmamız lazımmış yüsra kırk sekiz saniye içinde. Yapabilir miyiz?
Kaç skor? on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
üç tur var. Allah! üç tur boyunca nasıl yapacağız bakalım.
Küçükken bunu yap yapmış. Yap.
Aynen. A V M'ye gitmiştik.
Evet.
Vuruyorduk bunlara böyle. Vur oğlum.
Ben almıştım. Bir keresinde bunu görmüştüm.
Evet.
Aldım elime. Çıkarttım, vurdum.
Ben hep zombi rüyası gördüm.
Evet. Skor olmak üzere.
Ben de. Az kaldı.
Skor oldu.
kırk yedi.
Tamam.
üç tane. kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli iki.
Arkadaşlar skor elli idi.
Tamam tamam. Spek spek. Bunu basıyorum. Zaman kaybediyoruz.
Ay diğeri başladı. seksenmiş. seksen bu seksen. seksen skor yaparsak ki benim için bu çok kolay bir şey.
otuz tane yapmamız gerek.
Ben bunu kendi ellerimle yaparım.
Evet.
Mouse'u geç.
Ama gerçek hayatta keşke yapabilsek ya.
Şimdi bu, bunu yaptıktan sonra ne olacak biliyor musun?
He.
Bize küre verecek. Küreyle gideceğiz adamdan. Çiçek alacağız.
Çiçek alacağız, oraya koyacağız.
Onu da zombinin önüne koyacağız ki zombi eve gelemesin. Yoksa eve gelirse biz öleceğiz.
Kaç? otuz sekiz, kırk.
kırk.
elli.
Yarısı yarısı. Yarısı yarısı yarısı.
Çok az.
Şimdi birazcık daha az vermeye başladı.
Evet.
Ama bence yaptık. Ne dersiniz?
Bence de yaptık. Bence de.
Oldu oldu.
Oldu.
Yavuz Selim oldu mu?
Ama bir tane daha round var yani.
Yavuz Selim bu oyunu tek başına oynamak istiyor arkadaşlar. Oyundan sonra söz oynatacağım sana, tamam mı?
Tamam.
Yaptık. Oo, ucundan yaptık.
Yaptık.
Yusuf bu el hızlı olmamız lazım.
Yaptık ki seksen altı oldu bak.
Allah hızlandı.
Ya zombi dövüyor.
Allah çok hızlı çok hızlı.
Bir ses geliyor.
Bu el zor olacak ben söyleyeyim.
Bir ses geldi.
Skorun şeyi düştü. Evet arkada arkada.
Zombi ensemde.
Arkamda bir şey hissediyorum.
Ben de. Ben de zombiyi ensemde hissediyorum.
Ya ha ha! Yüsra! Elimi bırakamıyorum bak. Şu an var ya çok heyecanlı yerindeyim.
Hadi.
Gerçekten arkamızda bir şey var ama.
Evet. Evet bir şey var. Az önce sis diye ses geldi.
Bunu yapamazsak bittik. Oldu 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 oldu. Oldu yaptık tamam.
altmış altı seksen beş olması gerek.
Yaptık yaptık yaptık.
Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Devam et. Tamam bitti.
Bitti bitti.
seksen beşmiş skor. Daldım bak da ben ha.
E doksan oldu.
Tamam oldu bitti. Tamam. Tamam küreği ver küreği ver küreği ver.
Şuradan. Hemen git tüf tüf al.
Evet ateş. Bir şey attı gene. Bir şey attı.
Tüf tüf al.
Ha eve gelmiş.
Gelmiş hemen adam orada.
Eve gelmiş, adama gideyim adama gideyim adama gideyim. Abi ne olur kaliteli bir şeyler ver bize.
Ya.
Al bunu.
Almıyor. Sen onu alıyorsun, o alıyor.
Patates patates. Po Oo, ceviz ceviz ceviz.
Patates ceviz.
Ne patatesi, ceviz bu ceviz. Hemen cevizi önüne koyalım. Çünkü süre çok daraldı.
Şu an!
Gelmiyor. Işığına kaldı.
Eee ne yapacağız?
Çiçekleri sulayacaktık.
Çiçekler öldü ya.
Tohum eksene.
Tohum nerede? Her şey bitti ki.
E'ye basıyorum.
Her şey öldü diyor çiçekler. E'ye basmıyor öldükleri için. Öldü. Çiçekleri besleyip büyütecektik. Vallahi şimdi eve girecek ya.
Ha.
Bakayım.
Yenemeyeceğiz.
Vallahi geldi.
Geldi.
Arkadaşlar onu ceviz durdurmuyor. Bir tane daha lazımdı. Büyük ihtimal. Şuna bakayım bir.
Çiçek öldü çünkü ama.
Yüsra, Yavuz Selim.
Al biliyorsun.
Alamıyoruz bir tane. Şunu alacaktık. Cevizi de önüne koyacaktık.
Tüf tüf.
Tüf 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 onu öldürecekti. Ama şu an maalesef öyle bir şey olmayacak.
Ha. Maalesef.
Geldi. Ağır ağır ilerliyor. Başka yapabileceğimiz bir şey yok ki. Aşağıya bakayım mı bir tane var mı?
He, top atacağız sen böyle yaşıyorsun.
Topu alamıyoruz ki oğlum. Çiçeklerin hepsi öldü.
Bunu diyorum.
Bura. Ah!
Geldi.
Kapıyı kırdı.
Bak.
Nereyi kırdı?
Bir değil galiba.
Bak evin dibinde bak. Bir yeri kırdı, bir şeyler oldu bir yerde.
Ya, geldi geldi.
Vallahi geldi.
Bak şeyler ya.
Geldiler abi. Ne yapayım oğlum?
Geldiler de geldiler.
Hiçbir şey yapamayız şu anda.
Sakla.
Kalk geldi, kapıdan giriyor. Aa! Ama şimdi müthiş bir şekilde yapıyoruz.
Bakın.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Müthiş bir şekilde yapacağım. Hemen aç şurayı. Çiçe- hemen ilk bunu yapacağım. Bir şey çıkıyor mu?
Bir de çiçekleri sulayacağız.
Çıkmıyor. Çiçekleri sulayacağız hemen. Tamam, korkmuyoruz senden. Hemen şunu tak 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 tak.
Tamam tamam.
Çek! Çek!
Çiçek.
Çiçek! Bismillah bismillah, ölme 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 oğlum, çok hızlı.
Hayır. Ya. Öldüler.
Hayır, ölmediler.
Öl.
Ölmediler.
Aa, gösteriyorum.
Tamam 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 tamam. Çok güzel. Sen de azal hadi. Bunları büyüteceğiz. Çok güzel. Tamam, müthiş. Şu şurada dursun. Tamam. Biz şimdi hemen şuraya devam edelim.
Zaten korkmuyoruz.
Bir şey at. Aa, hemen şunu yapalım.
Ben bence bunu yap.
Şunu yapalım.
Hayır, tüf tüf. Tüf tüf.
Tüf tüfü yapacağım.
Çiçek.
Tamam, küreği ver. Ver şu küreği.
Hemen al.
Tamam, çok güzel. Hemen gidelim.
Sonra hemen çiçeklere gideceğiz.
Sonra hemen çiçeklere gideceğiz. Vakit kaybetmememiz lazım.
Evet.
Tamam, merhaba dayı.
Ha.
Aa, oradasın biliyorum ama kaybolacaksın. Ondan değil bilirsin. Hemen gelelim. Şunu karşısına koyalım da vakit kaybolsun birazcık ondan. Biz çiçekleri sulayacağız mı?
Çiçek hemen. Hemen.
Çiçeklerin... Oo!
Aa!
Korktu birazcık.
Ha, baba çiçek! Baba bitiyor.
Tamam tamam tamam.
Şuna bak, bitti bitti.
Tamam, doldu. Oo, büyüyor bak.
Çok güzel.
Ha.
Şimdi sen de gel kendine. Tamam. Şu şurada dursun. Biz hemen aşağı inelim mi? Seri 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 seri.
Evet. Evet seri hemen. Ama baba yukarı bak. Baba bitti. Baba.
Tamam korkutma. Yavuz Selim.
Ne?
Bitti çiçekler.
Çiçekler ölsün mü yaşasın mı?
Yaşasın.
Koşsana.
Tamam gidiyorum gidiyorum.
Tamam ya ama sen dedim işte.
Tamam ölmediler ölmediler, sakin ol. Bana bak şimdi izle. Bak. Bak gördün mü?
Ha.
Kırmızıdan sonra ölüyorlar kızım.
Baba hemen bir şey olursun.
Ee?
Ee?
Şundan lazım şundan.
Tohum. Evet.
Çok iyi evet.
Hemen koş. Ona da hemen.
Diğeri kaldı. Hoba! Evet su.
Bunda.
Açılmış.
Hemen adamdan al onu. Baba oradan gidemiyorsun.
Tamam gidiyorum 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 gidiyorum. Çok hızlı davrandık. Bu zombi bu kadar eve nasıl yanaştı?
Evet.
Diğerini alacağız şimdi. Bekle.
Hmm.
Annem de annem.
Bekle bekle bekle. Ver cevizi. Yürü. Yürü.
Adam da hiç korkmuyor orada ya.
Adam orada korkmuyor. Ekmeğinin derdinde. Satıcı çünkü o. Şuraya koy. Tamam şimdi diğeri kaldı.
Evet. Son bir.
Şunu yapınca iş bitecek herhalde.
Evet iş bitecek.
Ses geldi ha. Ses geldi.
Hemen onda onda.
Kapıya mı vurdu?
Tamam tamam bu bitti.
Küre ver, küre ver, küre ver.
Aç. Baba yaklaş.
Yürü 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 yürü. Eve girecek şimdi.
Hmm.
Allah'ım inşallah kırmaz.
Olacak olacak olacak.
Hayır. Baba ona bakmadan gitsene.
Oo! Gidiyorum. Onu yenebileceğiz mi? Patet cevizi patlatmış.
Bunu alacağız.
Cevizi patlatmış.
Koş koş koş.
Yavuz, Yüsra ile Yavuz Selim ceviz gitmiş.
Hadi koş hadi.
Yenebileceğiz mi acaba?
Yeneceğiz.
Yendik!
Yendik be.
Oo!
Bu ne böyle?
Oo!
Kolu koptu.
İndirdik. Vay canına be. Çok iyiydi.
Bir zombi zombi öldürmek bu kadar zor değildi. Ee,
Ee, başka gelirse ne olacak? Bitti.
ha mezar.
Ama devamı gelirse efsane güzel olur.
Evet gelecek.
Biz beğendik. Arkadaşlar oyuna bayıldık. Sizler de bayıldıysanız videoyu mutlaka neyle kalalım?
Beğenin. Ee, sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.